Harbi mi kanalından herkese merhaba. Ekranların sevilen dizisi Yalı Çapkını oyuncularının merak edilen yaşlarını ve burçlarını bu videoda bir araya getirdik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. 27 yaşında Akrep Burcu Beril Pozam dizide Suna karakterini canlandırıyor. Dizide İfakat karakterine hayat veren Gülçin Santırcıoğlu 45 yaşındadır ve Aslan Burcu'dur. Diren Polatoğulları dizide Kazım karakterini canlandırıyor. 43 yaşındaki tecrübeli oyuncu Kova burcudur. Orhan karakterini canlandıran Emre Altuğ 53 yaşındadır ve Koç burcudur. Dizide Fuat karakterini canlandıran Doğukan Polat 32 yaşındadır ve İkizler burcudur. Ferit karakterini canlandıran Mert Ramazan Demir 24 yaşındadır ve Yay burcudur. Pelin karakterini canlandıran Buğçe Buse Kahraman 26 yaşındadır ve Koç burcudur. 77 yaşındaki Türk sinemasının doğan oyuncularından Çetin Tekindor dizide Halis Ağa rolünü canlandırıyor. Usta oyuncu Yengeç burcudur. Aslan burcu olan 42 yaşındaki Gözde Kansu dizide Gülgün karakterini canlandırıyor. Dizinin Abidini 31 yaşındadır ve Yengeç burcudur. Seyran karakterine hayat veren Afra Saraçoğlu Yay burcudur ve 25 yaşındadır. Bir diğer usta oyuncu Menderes Samancılar dizide Necip karakterine hayat vermektedir. Menderes Samancılar 68 yaşındadır ve Boğa burcudur. İrem Altuğ dizide Sultan karakterini canlandırıyor. 42 yaşındaki oyuncu Başak burcudur. Asuman karakterini canlandıran Öznur Serçeler 35 yaşındadır ve Terazi burcudur. Dizinin Şefikası Hülya Duyar 52 yaşında ve Yengeç burcudur. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak diğer videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.